E sen kim? Bak şu an iki yayın birden yapıyorum. Hem istek şeyden hem YouTube'dan yayın yapıyorum hem bak bir taraftan e, TikTok'tan yayın yapıyorum, bir taraftan YouTube'dan yayın yapıyorum. Arkadaşlar iki taraftan da yayınımı izleyebilirsiniz. Enteresan bir hal. Yani bir taraftan e, TikTok'tayım, bir taraftan YouTube'dayım. Çok enteresan bir yayın şu an. Şu an YouTube'da bir kişi izliyor. Çok enteresan. <laughs> Gerçekten. İki tarafa birden yetişebiliyorum. Yani çok iyi. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Gerçekten bak şu an hem YouTube'dan yayın yapıyorum aynı anda hem TikTok'tan yayın yapıyorum. Beğeni için teşekkür ediyorum. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok iyi. Evet. <laughs> Çift portalı kullanmak çok güzel bir şey ya. Çok güzel bir duygu. Bak şu an bir taraftan TikTok'takilere cevap verebiliyorum. Oradakileri okuyabiliyorum. Ama bir taraftan YouTube'dakileri de. YouTube'daki arkadaşlar yazar, siz de yazabilirsiniz. Kimler var yanında bilmiyorum. İki kişi var. Ee, yazı panel açık mı YouTube'da acaba? Bilemiyorum ya ben. YouTube biraz e, yayın konusunda acemisiyim. Panel açık arkadaşlar oradan. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada. <laughs> Grup yani bana göre çok değil Ersan ya. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bu YouTube yayınlarının şeye faydası var mı? Ee, bilen var mı şimdi arkadaşlar? YouTube yayınlarının izlenme süresini, izlenme saatine faydası var mı? Ben bu konuda pek bir şey bilmiyorum ama bilen varsa birisi yazsın ya. Arkadaşlar canlı sohbetine yazarsanız mutlu olurum. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, TikTok arkadaşlar? YouTube, e, YouTube'da yapılan canlı yayınların izlenme süresine faydası var mı? Ben bu konuda biraz acemiyim. Ee, YouTube'dakiler. Ersan hakikaten seviyor öyle şeyleri ya. Bu arada beğenenler için teşekkür ederim. YouTube'da izleyen iki kişi kim çok merak ediyorum. Gerçekten çok geniş bir kitleye ulaştım şu an. <laughs> YouTube'daki en kalabalık yayınım. Şu an YouTube'da izleyenler nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Sizler de yazın ya. Tanıyalım sizleri de. Kim o iki kişi ya? O şanslı iki kişi kim? Arkadaşlar TikTok arkadaşlar yani şu an YouTube daha kalabalık. İki kişiyiz. <laughs> Ama bak gerçekten bir acayip ya. Orada bak bin sekiz yüz civarında takipçim var. Sadece iki kişi var yayında. Çok enteresan. Kitlem çok iyi ama.
Sevo hoş geldin Sevo. Sevo sen nereden katılıyorsun? altmış yedi Zonguldak mı? Yani altmış yedi gözümün içine, gözümüzün içine iyice soktun ya. Sevo teşekkür ederim. Devamı gelsin onların Sevo ya. Böyle bir şeyler at biraz şenlendir yayını ya. Oo Sevo. Şu YouTube'daki arkadaşlara bir iyi geceler yazacağım ya. Belki birisi e, hani birileri utanır da Muğla. Ne yapıyorsun sen? Sevo kalp de yetmez. Senin buraya bir şey yapman lazım. Ya böyle ne, ne yapman lazım biliyor musun Sevo? Şöyle bir yat atman lazım. Yat. Arkadaşlar YouTube'dan izleyen arkadaşlar bir şeyler yazsanız çok merak ediyorum. Kim izliyor bu yayını? Sevo böyle bir spor araba falan at, bir şeyler at ya. Öyle olmaz yani. Kalple falan geçiştirme beni şimdi. Yani ben kalple geçiştirsek öğretmen miyim? Nazife hoş geldin. İyi geceler. Ya böyle yayını bir küçe tırmandırın arkadaşlar. Bir şeyler yapın yani böyle. Bak YouTube'da zaten iki kişiyle yayın yapıyorum. Deniz hoş geldin. İyi geceler. Merhaba. Ya YouTube bir kişiye düştü. YouTube'dan bir kişi de gitti ya. Hocam. Yani jeton ama şimdi sen böyle jeton yetecek bir şey yap o zaman. Böyle bir atraksiyon yapman lazım Sevo. Yani bir ağırlığını koyman lazım. E o zaman güzel bir şey, bir jeton al, bir şey yap yani bir hareket yap yani. <laughs> Ersan'cığım hep söylüyorsun, hep söylüyorsun, sözde kalıyor. Ya bu YouTube'daki arkadaşlar bir kişi ya bir kişi ey bir kişi ismini yazar mısın? Kimsin? İn misin? Cin misin? Yani kimsin? Çok merak ediyorum. Bak çok şanslısın. Sadece sana özel yayın yapıyormuş gibi oluyor şu an YouTube'da. Ben koyarsam TikTok kaldırmaz. Sevo koy ya, koy ya, ağırlığını koy ya. Evet hem TikTok'tan yapıyorum hem Instagram'da şey, e, Instagram'dan çıktı. Hem TikTok'tan yapıyorum hem de e, YouTube'dan ama YouTube'da bir kişi izliyor arkadaşlar sadece. O bir kişi de hiçbir şey yazmıyor. Songül hoş geldin, iyi geceler. Ki şu an var ya Seva böyle bence ezmen lazım yani böyle dümdüz etmen lazım. Yani yapamıyorsan zaten bırak yani. Arkadaşlar YouTube'da izleyen arkadaşlar nereden katılıyorsunuz yazın ya, çok merak ediyorum bu iki kişi kim? Oradaki kişi kim? Yani o klavyenin arkasındaki kişi kim? Çok merak ediyorum. Telefon elinde izleyen iki kişi kim? Seva bir geldi bir selam verdi. O kadar yani. Selam selamla kaldı Seva. <clears throat> Şöyle biraz dik oturayım ya. Değil mi?
Buradasın. O zaman Sevo ağırlığını koyman lazım. Yani bırak YouTube, TikTok sarsılsın yani. İkisi birden sarsılsın. Arkadaşlar YouTube'da izleyen arkadaşlar şey biliyor musunuz? YouTube'da canlı yayın yaptığımızda bu canlı yayını siz izlediğinizde e, şeye faydası var mı? E, izlenme süresine, izlenme saatine faydası var mı? Varsa ben saatlerce YouTube'dan canlı yayın yaparım o zaman ya. Açarım YouTube burada canlı yayını, kendi kendine konuşur YouTube. Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Bilen var mı aranızda? YouTube'dan canlı yayın yaptığımızda izlenme süresine faydası var mı? Burada ya hayret bir şey. Yani biraz gelenler olmaya başladı. Sevo'ya ortalığı inlet dedik. Sevo hep sustu ya. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada YouTube hesabım Benim Dünyam. Benim Dünyam kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, beni bulmak için e, YouTube arama bölümüne e, okulda tavuk dansı yazmanız yeterli. Direkt ben çıkıyorum. Sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Destek verebilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlar iyi geceler. Şu an çift yayın yapıyorum. Bir taraftan TikTok'tan konuşuyorum. Bir taraftan sizlerle konuşuyorum. Ama siz pek yazmıyorsunuz. Yani sizin yazınız mı kapalı? Ne yaptım bilmiyorum. Pek Hak'tan hoş geldin. Yani sizin şeyiniz kapalı mı bilemiyorum. Evet, adım Tavuk Hoca çıkacak yanında. Gıdaklayacağım yani. Yayında, yakında yayında gıdaklayacağım. Ya bir şey kazandırmıyor ki. Gıdaklasan ne olacak yani? Mevlüde. Mevlüde. Mevlüde diye isim var mıymış ya? İlk defa duyuyorum. Mevlüde iyi geceler, hoş geldin. Arkadaşlar YouTube'da bir kişiye düştük. Kim o bir kişi merak ediyorum zaten. Ya Nazife yetmez yetmez. Dondurma ne ya? Dondurma ne? Bana dondurma, ben dondurmayla kandırmayın arkadaşlar. Bana böyle daha böyle yaratıcı yerlere gelin. Sevo'ya Sevo'ya bir şeyler söyledim. Sevo hep kaçtı ya. Sevo gitti, hep gitti Sevo ya. Dondurma ne ya? Bana yat atmanız lazım sizin. Spor araba atmanız lazım. Asa, yap, asa atmanız lazım. Para, para yağmuru yapmanız lazım ya sizin. Arkadaşlar bu arada siz pek yazmıyorsunuz. Hep genelde TikTok'takilerle konuşuyorum. Arkadaşlar bana arası mikrofon al. Mikrofon yetmez bana. Hani bana şey atmanız. Mikrofon ne, ne kadar mesela? beş kuruş mu on kuruş mu? <laughs> Bana para yağmuru yapmanız lazım arkadaşlar. Para yağmuru da yetmez. Spor araba yat atmanız lazım da. Sesim daha iyi çıksın diye. Yani telefon değiştirmem lazım arkadaşlar. Destek verin ya. Telefon değiştirmem lazım. Telefon eskidi. Ses çıkmıyor.
Ya ben bir şey istedim hep kaçıyorlar ya. Böyle bir şanssızlığım var arkadaşlar. YouTube'dakiler hiçbir cevap vermiyor. YouTube'dakilerin dünya umurunda değil. Yazamıyorlar. Bilemiyorum ki. Gerçekten düzenlemiyorum yani. Bilemiyorum. Sesim geliyor mu arkadaşlar bu arada? Ses nasıl? YouTube. Ey YouTube. Ses geliyor mu? Allah aşkına cevap ver YouTube ya. YouTube'dan ses yok arkadaşlar. YouTube, YouTube, YouTube'dakiler ölü ya. Yakup Öz. Yakup hoş geldin, iyi geceler. Arkadaşlar sizler neler yapıyorsunuz? Yazın bakalım. Ben tabii canım benim babam da para, para basıyoruz, para atayım. Yani para basmıyor tabii de yani ya niye atabilirsiniz para arkadaşlar, ne olacak, eriyecek misiniz yani ne, ne olacak yani? Mehmetciğim hoş geldin, iyi geceler. Bu arada iki taraftan yayın yapıyorum Mehmet. Hem YouTube'dan hem TikTok'tan yayın yapıyorum. Bundan sonra <laughs> para kazanmak için her türlü yöntemi deneyeceğim. Yani her türlü yöntem derken yani usulüne uygun yöntemler tabii ki. Bu ya, TikTok'ta YouTube'dakiler yazamıyorum hiçbir şey. Ben anlamadım ya. O gerçekten merak ediyorum. Sadece en çok YouTube'da şunu merak ediyorum. Her türlü dedim. Kanki her türlü deneyemem. Ya o benim için ben aşar yani. Benim, ben, ben aşar. Arkadaşlar hepinizin kandili mübarek olsun. Saat on iki geçti. Bu saatten sonra artık yani hepinizin kandilini, alayınızın kandilini kutluyorum. Yüce Türk milletinin e, kandili mübarek olsun. Alayınızı seviyorum. İnşallah e, nice kandiller görürüz. Hilal hoş geldin. Merhaba. Bu Sevo nereye gitti ya Sevo? Sevo. Bak bu Sevo nereye gitti? Çok merak ediyorum. Semih hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. İyi geceler. TikTok'ta arkadaşlar hoş geldiniz. YouTube'da gelen giden yok. YouTube'da e, bir kişiyle devam ediyoruz. Berma hoş geldin. Merhaba. Yani YouTube'da kıpırdayamıyoruz ya. YouTube'da yerimizdeyiz. Hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Kanka ben yatıyorum. Kankicim sana da hayırlı kandiller. Allah, sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Yazmayın arkadaşlar. Yazın ya, sizleri tanıyalım. Arkadaşlar bu arada çift yayın yapıyorum demiştim. Bir taraftan YouTube'dakilerle konuşuyorum ama YouTube'da kimse cevap vermiyor. Bir taraftan TikTok'takilerle sesleniyorum. Ondan ya harbiden TikTok'ta aslında cevap alıyorum. E, aktif bir sohbet var ama e, YouTube'da kesinlikle bir sohbet yok. Nazife sen nereye gittin Nazife? Nazife yatma atmaya gittin. Nereye gittin ya? İmren sen de hep yayınlarıma geliyorsun ama sen de şu ana kadar bir tıkırtı bir fıkırtı göremedim yani. Merhaba Hakan. Merhaba Can. Merhaba Hakan, hoş geldin. Şu an YouTube'da bir kişi kim çok merak ediyorum ya. Çok fedakar o bir kişi ya. Hiç gitmiyor bir yere. Sürekli izliyorum.
Evet, yat mı? Yani yat çok iyi olur ya benim için. Böyle bir yat yat olsa on iki. Ben de bilmiyorum işte yatıyorlar bazen. Ne diyorlar? Attıkları bir şey sanırım ya. Ama Sevo yılın kaçışını yaptı ya. Dedi ki benim TikTok yani şeyi kaldıramaz dedi. Sevo öyle bir gitti ki yani o hızı. Sevo'nun gidişini gören var mı arkadaşlar? Sevo nereye gitti ya? Ey YouTube. Ses ver. YouTube gerçekten ölü ya. Murat hoş geldin. İyi geceler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu arada e, U dönüşü. Bana kimse U dönüşü falan yapmıyor. Ben ben gerçekten bu bak kaldıramadı kesin. Kim kaldıramadı? Kim neyi kaldıramadı? Yazın arkadaşlar, yazın, anlamıyorum. <clears throat> Birisi söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bin, bin saat, dört bin saat izleme falan gerekiyor YouTube'da. Buna kaydı faydası var mı ya? Papatya, hoş geldin Papatya, iyi geceler, hoş geldin. Arkadaşlar şu an enteresan bir şey dedim ya. Evet, yani üç tane beş tane yat geldi. Evet, nereye yat geldi? Lan nerede yat ya? Arkadaşlar şu an aslında çift yayın yapıyorum. Çok enteresan. Bir, bir garip kendimi. Melis hoş geldin. Seval, Seval dağıldı gitti ya. Seval öyle böyle dağılmadı yani. Seval yat almaya gitti galiba. Çok enteresan. Aslında YouTube'daki yayını kapatmak istiyorum. Çünkü YouTube'dan hiç şey alamıyorum. Yani verim alamıyorum. Kimse yok mu var mı bilemiyorum. Arkadaşlar sizler yazın ya. Sizlerle sohbet edelim. YouTube böyle açık kalsın önümde. Oraya gelen giden olursa arada böyle bir şey yapayım. Şöyle bir hareket çekeyim onlara. En azından bir kişi bir kişi sürekli izliyor. Gerçekten demek ki sadık bir kişi yani. Beni seven bir kişi demek ki. Arkadaşlar YouTube yayınımda izlemek istiyorsanız YouTube kanalıma da geçebilirsiniz. Orada da e, okul tavuk dansı yazdığınız zaman benim profilim çıkar. Oradan da beni canlı izleyebilirsiniz. Yani böyle bir oradan da böyle bir e, atraksiyon yaratabilirsiniz. Ya böyle yat alırdım, şöyle gönderdim, böyle yapardım etmeyin arkadaşlar. Bir görelim, böyle bir atraksiyon görelim yani. Burada daha iyi abi. Tamam güzel Hakan, teşekkür ederim. Yani burada ben benim takipçilerime ben gerçekten sitem etmek istiyorum. Çok net sitem etmek istiyorum. Ee, yani gerçekten çok net sitem ediyorum takipçilerime. Arkadaşlar çok ayıp ediyorsunuz ya. Böyle hiç yani e, ayda yılda bir hediye görüyorum burada yayında. Yani ayda yılda. YouTube'da zaten öyle bir şey yok. YouTube'da var mı bilmiyorum. Hediye atılıyor mu YouTube'da arkadaşlar? Bilen var mı? Zaten YouTube'dakiler yazmıyor. Buradan YouTube'a geçen varsa YouTube'dan yazabilir mi arkadaşlar bana?
Özden hoş geldin. Arkadaşlar buradan YouTube'a geçen birisi varsa YouTube'dan yazabilir mi? Yazı gelip gelmediğini merak ediyorum en azından. Yani yazılıyor mu? Ekrana düşüyor mu bir şeyler? Sizden ricam eğer YouTube hesabıma geçerseniz, yani YouTube'daki yayına geçerseniz oradan yazılıyor mu bir şeyler? Bir deneyebilir misiniz? Çok merak ediyorum. Semih hoş geldin. Ya bu Sevo nereye gitti ya? Sevo dedi ki beni TikTok kaldıramaz dedi. Bildiğin uçtu ya. <clears throat> Burada kim var şimdi? YouTube'da kim var arkadaşlar? Merhaba, hoş geldin. Melisa neler yapıyorsun? Görüşemiyoruz. Hoş geldin bu arada. Tekrar hoş geldin. Yazarsan mutlu olurum. Ey Melisa yaz. Melisa efendim yazıyormuş. Hakan. Burada üç kişi var. Arkadaşlar burada yazabiliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Nazocan Yılmaz. Nazocan Yılmaz kim? Hoş geldin Nazocan. Teşekkür ederim ben varım dedi. İyiyim teşekkür ederim Melisa, sen neler yapıyorsun? Görüşemiyoruz. Başka kim var burada? YouTube'da başka kim var arkadaşlar? YouTube'da olanlar, ey YouTube'dakiler cevap yazın bakalım kim var başka? Nazo, Nazocan Yılmaz kim? Ben ilk defa görüyorum. Bir taraftan YouTube'a bakıyorum, bir taraftan size bakıyorum. Ama daha çok TikTok'a bakıyorum çünkü YouTube'da hareket yok. Nazife. Ha tamam. Peki. Diğer bir kişi kim ya? Bir kişi var daha. Bir kişi hiç yazmayan bir kişi var. Böyle oturdu. Hiç yazmadı. Songül, Ali niye yazmıyorsun sizler? Ne oldu? Süt mü döktünüz? Küs müyüz? Dargın mıyız? Ne oldu da? YouTube'da yazı mı yaz? Yazdılar işte. Bak Nazife yazdı işte. Arkadaşlar YouTube'da Nazife yazdı yani. Niye yazılmıyor diyorsunuz? Niye beni kandırıyorsunuz? Yazdı işte de. Öyle de. Arkadaşlar bu arada benim profilim üzerine iki tıklarsanız yayın e, keşfete düşüyormuş. Düşsün bir keşfete ya. Bir görelim orada nasıl oluyor. Kaç kişi geliyor. Kaç kişi transfer edebiliyoruz. Bak Nazife yazıyor arkadaşlar. YouTube'da yazılıyor demeyin. Yazılmıyor demeyin de. Hoş geldin. Arkadaşlar ilk defa katılıyorsanız artı tuşuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Yani, e, yani destek olun da. Bir daha git de. Bak gel bak yazıyor işte Nazife yazıyor arkadaşlar. Öncelikle YouTube'da beni takip etmeniz gerekiyor bana yazmanız için büyük, büyük ihtimal. Öyle, öyle mi? Burada biraz yayın yapayım ya. Burada da bir şeyim olsun, ağırlığım olsun ya. Sevda Korkmaz. Sevda Korkmaz kim şimdi? Ha, Sevda sen misin? Bu Sevo mu? Sevda Korkmaz Sevo mu arkadaşlar? Sevo sen misin? Sevda Korkmaz bu Sevo. Bu Sevda Korkmaz kim?
Sevda Korkmaz, bu Selo altmış altı sen miydin? yetmiş altmış yedi mi? Sen misin o? Geldi geldi. Melisa sen Sevda Korkmaz'dan mı yazdın? Melisa nereden yazdın anlamadım. Hilal hoş geldin, iyi geceler. Arkadaşlar şu an kafam bölündü. Kim nerede yazdığını anlamıyorum. Toker İbo. Toker. Sevda Korkmaz kim? Arkadaşlar benim ekranıma çift tıklayın. Ha, Sevda Korkmaz sensin. Tamam. Anladım. Geldi. Tamam geldi geldi. Melisa geldi o zaman. Nazife'nin yazdığı da geldi. Demek ki geliyormuş arkadaşlar. İyiyim. Hilal teşekkür ederim. Hilal Adıyaman'dan mı katılıyorsun? E, YouTube'dakiler merhaba. Bana da YouTube'a da bakayım yani tabii değil mi? Eşek değilim yani. YouTube'daki insanlar da insan ya sonuçta. Hiranur hoş geldin. Merhaba, iyi geceler. Arkadaşlar yayına benim ekranıma, benim üzerime çift tıklayın, yayın şeye düşsün. Yayın keşfete düşsün arkadaşlar. Benim üzerime e, benim profilimdeki ismim var ya, şurada ismim üzerine arkadaşlar. İmren gidemezsin. Nereye gidiyorsun da? Benim ismim üzerine çift tıklayın arkadaşlar. Yayın keşfete düşsün. Olur mu? Benim üzerime çift tıklayın, yayın keşfete düşsün. Daha çok kişi gelsin. Rica ediyorum da. Gamze Çöküş. Bu Gamze, Gamze, Gamze niye yazdığını geri çektin? Gamze kim? Gamze hoş geldin. Gamze diye biri geldi yazdığını geri çekti ya. Gamze niye yazdığını geri çektin? Nazlı Hocam sen de bizimle dalga geçiyorsun ya. Ha geçmiş olsun, sen, sen de sen dinlen o zaman ya. Bu Gamze, Gamze merhaba ben geldim dedin. Yazdığını geri çektin sonra. Yani bu ne periz ne lahana turşusu ya. Evet arkadaşlar iki tarafa da yetişiyorum görüyorsunuz. Yani bu aslında bu TikTok yapılacak bir video. Yani hem TikTok'u canlı yapmak hem e, YouTube'da yayın yapmak bence basit bir iş değil yani. Bilmiyorum sizce basit mi? Sizce basit mi? Kolay mı arkadaşlar? İki tarafa yetişebilmek, iki tarafa da böyle e, sohbet enerjisi ayırabilmek nasıl? Kolay mı arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorum, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bekliyorum da. Başım ağrıdı ya. Hoş geldin. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Zor iş. Hilal teşekkür ederim. Hilal nereden katıldın sen? Gamze Gülten Aldemirci. Gülten hoş geldin. İyi geceler. Arkadaşlar dediğimi yapsam yapar mısınız? Lütfen rica ediyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Ee, Adıyaman. Şu üst, ismim üzerine böyle çift tıklayıp çift tıklarsanız böyle e, orada yayın keşfete düşüyormuş. Bunu rica ediyorum. Yapar mısınız? Sevgili dostlar, lütfen rica ettim. Ben bu YouTube yayını kapatayım ya. YouTube'dan e, bir verim alamadım. YouTube, arkadaşlar YouTube kapatıyorum. İyi geceler diyorum. Teşekkür ederim katılan varsa.